Değerli izleyiciler, bu bir olmak, iri olmak, diri olmak yalnızca Türkiye Cumhuriyeti sınırları için geçerli değil. Bir olmak, iri olmak, diri olmak için Türk dünyasını da görmezden gelemeyiz elbette ki. Biz kardeşlerimizle daha iriyiz, daha diriyiz. Şimdi o kardeşlerden birinden bir konuk ağırlıyoruz. Kırgızistan'dan, Bişkek'ten Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Sebahattin Balcı bizlerle birlikteler. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle bütün bu süreci nasıl gördünüz, nasıl değerlendirdiniz? Bir iki cümle eder misiniz bizim için lütfen?
Tabii ki şunu söylemek istiyoruz. Biz Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi camiası ve Kırgızistan'da yaşayan kardeşlerimizle birlikte darbenin, bu kanlı darbe teşebbüsünün başlamış olduğu 15 Temmuz gecesi başladığı andan itibaren ayaktaydık.
Evet.
Ve bütün gücümüzle bulunduğumuz yerde bu kanlı darbenin ve bu alçak terör hareketinin ve onu organize eden omurgasında FETÖ teşkilatının ve onlarla beraber menfaatlerini birleştirenlerin, mevki ve makam ve menfaat hırsıyla ülkesine ihanet edenlerin yaptıkları bu teşebbüsün ve darbe hareketinin başarısız olması için hem gönülden dua ettik hem elimizdeki imkanlarla çalıştık. O kapsamda hemen sabah Türkiye saatiyle 9'da üniversite senatomuzdan almış olduğumuz yetkiyle bu kanlı terör hareketini ve darbe teşebbüsünü kınadığımızı üniversitemiz camiası adına yayınladık.
Basına da yansıdı.
Kamuoyuyla, iç ve dış dünyayla paylaştık ve Türkiye'mize de bu mesajımızı ulaştırdık.
Evet. Ulaştı. Evet.
Bunun yanında tabii ki üniversitemizde 18 Temmuz'da bütün camiamızın iştirakiyle, ki bizim camiamız uluslararası bir camiadır.
Doğru.
14 ülkeden öğrencilerimiz, 6 ülkeden hocalarımız, Kırgız, Türk, Özbek, Türkmen vesaire bütün bu kardeşlerimizle birlikte üniversitemizde saat 11'de bir toplantı yaparak Kırgızistan saatiyle 11'de, Türkiye saat 8'de bu hareketi lanetledik ve Türkiye Cumhuriyetimizin başta Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız olmak üzere onun liderliğinde Büyük Türk milletinin onun sağlamış olduğu, vermiş olduğu mesajın etrafında kenetlenerek ortaya koymuş olduğu bu birlik ve bütünlüğe Kırgızistan'dan biz de katıldığımızı ve istiklalimize ve istikbalimize doğrudan müdahale etmek ve bunu karartmak için yola çıkanların asla başarılı olamayacaklarını oradan yüksek sesle ve büyük bir cesaretle ilan ettik. Tabii buna bağlı olarak da şunu gördük ki yeni Türkiye inşa edilmiştir.
Evet. Sayın Hocam, 15 Temmuz'da şehit olanlar için sadece Türkiye değil, o kültür ve medeniyet coğrafyamızın pek çok yerinde gıyabi cenaze namazları kılındı. Bunların haberlerini de değerli izleyicilerimizle paylaştık ve o zaman dedim ki meselenin sadece Türkiye Cumhuriyeti olmadığının en önemli göstergesi bu. Yani Türkiye'de yaşanan bir sıkıntı hemen Bosna Hersek'te yankılandı, hemen Bişkek'te, Almatı'da yankılandı ve gerçekten kardeş dediğimiz insanlar bu kaygıyı ve bu endişeyi kendi içlerinde de hissettiler. Bişkek'te sizin ifadelerinizden anladığım kadarıyla Türkiye'nin bu anlamda yanında oldu.
Evet.
Sayın Hocam,
Şunu söylemek istiyorum.
buyurun.
Bir kere bu hareket sadece Türkiye'de ve Türkiye Cumhuriyeti'nin içindeki sınırlar içerisinde sonuçlar olacak bir hareket değildi.
Hı hı. Evet. Evet.
Esasen Türkiye ümidini bağlamış yüzlerce milyon insanın yaşadığı Türk ve İslam coğrafyasında ve hatta onun dışındaki mazlumlara kadar giden bir yıkıcı hareketti ve bütün bu ümitleri karartmak ve bitirmeye yönelikti.
Doğru. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla dünyanın her yerinden bu anlamda Türkiye ümidini bağlamış olan, elbette ki başta Türk dünyası ve İslam dünyası olmak üzere ama bunun dışındaki mazlumlar da Türkiye'deki bu alçakça hareketin başarısızlığı için dua etmiştir.
Hı hı.
Elindeki bütün imkanlarla da bunun boşa çıkartılması için çalışmıştır. Ve bunun sonuçları da inşallah hayırlı bir şekilde alınmıştır.
Hı hı.
Bundan sonrası bunlar için hüsran, ülkemiz için aydınlık bir gelecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlatmış olduğu bu kutlu yürüyüşe dünyanın her yerinden katılmış bulunan herkes bu kutlu yürüyüşe azim ve kararlılıkla devam edecektir.
Hı hı.
Manas Üniversitemiz de Türkiye'mizden 5000 kilometre bir tarafta ama kardeşleriyle beraber Ata yurdunda bu yürüyüşe katılmış ve bu yürüyüşteki görevlerini yerine getirmek için, amacına ulaşmak için kararlılıkla, azimle yoluna devam etmektedir.
Doğru. Sayın Hocam, bu FETÖ terör örgütü sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde değil, dış dünyada da bir takım örgütlenme girişimine sahip olduğunu biliyoruz. Hatta bazı coğrafyalarda son derece etkili olduğuna dair değerlendirmeler de var. Bu örgütlenmeyle mücadele noktasında neler söyleyebilirsiniz? Siz deneyimli bir akademisyensiniz ve sınırlarımız dışında bir üniversitenin başındasınız. Nasıl görüyorsunuz? Hangi araçlarla mücadele edilebilir? Mevcut durumları nedir?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu yapılan Türkiye'mize, milletimize, geleceğimize yapılan bu alçakça kanlı terör ve darbe girişimiyle esas itibariyle bunların gerçek niyetini bütün dünya kamuoyunun görmesi artık beklenmektedir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hem Kırgızistan'ın aydınlık geleceğine katkıda bulunacak çalışmalar yapacaklar, hem Türkiye ile olan kardeşlik ve dostluğun en iyi şekilde, daha da güçlü bir şekilde geleceğe taşınması için birlikte çalışmalarını sürdüreceklerdir.
Efendim, bu konuda hızlı adım atanlar var. Diğer cumhuriyetlerin de FETÖ terör örgütünün faaliyet halinde bulunduğu diğer ülkelerin, devletlerin de bu konuda adım atmasını Türkiye dost ve kardeş olarak elbette ki bekliyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekler daha net bir şekilde görülmeye başladı uluslararası toplum tarafından. Sayın Hocam, biraz da eğitim konuşalım, asıl işinizi konuşalım.
Evet, memnuniyetle.
Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Türkiye-Kırgızistan ilişkileri bağlamında ciddi bir köprü vazifesi görüyor. Sadece köprü değil, bir ön karakol aynı zamanda.
Ne durumda öğrencilerin ilgisi hocam? Yeni bir yerleştirme dönemine giriyoruz.
Evet.
Ne tür imkanlar sağlıyor Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi öğrencilerine?
Teşekkür ediyorum. Tabii şunu söylemek isterim ki Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitemiz Sayın Cumhurbaşkanımız Almazbek Atambayev'in bizzat ifadesiyle Kırgızistan-Türkiye ilişkilerinin barometresidir.
Hı hı. Evet.
Ve bu barometre Allah'a şükür son 7 yıldır çok güzel göstergelerle bu ilişkinin daha da güçleneceğini ve çok büyük ümitler vaat ediyor.
Hı hı.
Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitemiz Kırgızistan için bir uluslararası yükseköğretim markasıdır. Türkiye'mizin de kardeş Türk Cumhuriyetlerinde, Türk dünyasında oluşturduğu en güzel, en başarılı üniversite örneklerinin başında gelmektedir.
Hı hı.
Dolayısıyla maksat bu anlamda hasıl olmuştur ve ortak bir gelecek için kaderlerini birleştiren kardeşlerimizin yeni bir nesle ulaşması bakımından Manas Üniversitemiz görevlerini yapmaktadır.
Hı hı.
14 ülkeden dediğimiz zaman bütün kardeşlerimizin göndermiş olduğu evlatlarımız bizimle beraber. Efendim komşularımızdan bizimle beraber. Başka ülkelerden de var. Hatta bunlar içerisinde Çin'den, Rusya'dan gelenler de var. Biz burada aslında ortak bir kültür tabanında ortak bir anlayış geliştirerek müşterek bir kadere birlikte yürüyecek olan ve ortak ve aydınlık bir gelecek için çalışmayı azmetmiş, kararlı gençler yetiştirmek için Türkiye Cumhuriyetimizin, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu güçle ve sağlamış oldukları imkanlarla, Kırgız Cumhuriyetimizin ise elindeki bütün imkanlarla vermiş olduğu desteklerle biz bu mesuliyetimizi yerine getirmek için gece ve gündüz demeden çalışıyoruz ve inşallah bugün Manas Üniversitemiz Kırgızistan'ımızın olduğu kadar Türkiye'mizin de uluslararası alanda bir üniversite markası olmak için büyük mesafeler geride bırakmıştır.
Çok doğru. Evet.
Bir kere şunu söyleyeyim ki Merkezi Asya'nın en gelişmiş kampüs üniversitesi Manas Üniversitesi'dir.
Evet. Ben bu kampüsü ziyaret etme şansını elde ettim. Gerçekten de imkanlar anlamında baktığınız zaman Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nin ileri seviyesini görebiliyorsunuz. Evet. Gözle görebiliyorsunuz. Sayın Hocam, eğitim dili
Bizim eğitim dilimiz Kırgızca ve Türkçedir. Ama aynı zamanda aslında Kırgız Türkçe, Türkiye Türkçe daha doğrudur.
Kırgızca ve Türkçe. Evet.
Ama aynı zamanda biz özellikle Rusçayı, Çince'yi ve İngilizceyi de etkili şekilde öğretmeyi başarıyoruz. Bilhassa Türkiye'miz açısından bakarsak Rusça ve Çince'nin iyi öğretilemediği bir gerçeği de burada ifade etmek isterim.
Çok önemli.
O çerçeveden baktığımız zaman Manas Üniversitesi Rusçayı ve Çince'yi öğretmede bir uluslararası marka durumundadır. Biz gençlere o bakımdan sesleniyoruz. Bu iki dili gerçekten ana dili bu iki dil olan hocalardan ve gerçek ortamda pratik yaparak öğrenmek istiyorsanız Manas Üniversitesi'ne gelin.
Doğru.
Tabii onun başında Manas Üniversitesi bir huzur iklimidir. Onu da söylemek isterim.
Evet, çok önemli.
Huzur içerisinde yaşamak ve kendisini geliştirerek bir gelecek oluşturmak.
Bunu yaparken kendisine, ailesine, ülkesine, Türk dünyasına, bütün insanlığa faydalı olmak diye bir düşüncesi olan gençlere ve bu anlamda çocuklarını yetiştirmek isteyen ailelere seslenmek istiyorum.
Sayın Hocam,
Manas Üniversitesi'ne geliniz, çocuklarınızı gönderiniz. Burası bir huzur iklimidir.
çok doğru. Şu yaşadığımız zor günler aslında bize bir gencin, bir çocuğun eğitiminin ne kadar önemli olduğunu, nasıl bir ortamda yetiştiğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Sizin başında ifade ettiğiniz gibi o ortak geleceği kurmaya muktedir çocuklar yetiştirebilmek açısından eğitim kurumları elbette ki büyük önem taşıyor. Nasıl bir kadro bu çocukların eğitiminden sorumlu hocam?
Şöyle söyleyeyim, özellikle tabii bu üniversitenin bu geleceğe hizmet etmesi ve bugünkü günlere gelmesinde Türkiye Cumhuriyetimizin ve üniversitelerimizdeki hocalarımızın çok büyük destekleri olmuştur. Bugün Manas Üniversitesi'nde Türkiye'nin 28 üniversitesinden seçilmiş öğretim üyelerimiz bu hizmete katkıda bulunmak için Manas'a, Kırgızistan'a geliyorlar. Ve bu hizmeti en iyi şekilde yapmak için bütün imkanlarını, bilgilerini ve kapasitelerini seferber ediyorlar. Tabii onun yanında Kırgızistan'ın en nitelikli hocaları Manas Üniversitesi'nde hizmet etmektedir. Onlar da bu maksada hizmet etmek için, bu gençleri geleceğe hazırlamak için çalışıyorlar. Tabii buna ilaveten de diğer ülkelerden, komşu ülkelerden, kardeş ülkelerden de hocalarımız var. Ve böylece biz bu nitelikli öğretim üyesi kadrosuyla sadece bilgi aktarmak gibi bir görev yapmıyoruz. Bir ortak gelecek inşası için o geleceği taşıyacak yeni bir nesil yetiştirmek üzere gençlerimizle hayatımızı ve bütün bildiklerimizi paylaşıyoruz. Birlikte yaşıyoruz ve birlikte gelişiyoruz. Hatta birlikte öğrenmeye de devam ediyoruz.
Sayın Hocam, son olarak şunu sorayım. Kırgızistan'ı gözümün önüne getiriyorum. Orta Asya haritası içerisinde bir tarafta Çin var. Diğer Orta Asya Cumhuriyetleriyle sınır paylaşıyor. Bir tarafta Rusya Federasyonu gibi büyük bir dış politik partneri var. Elbette ki ülkedeki istikrar ve güvenlik de bir öğrencinin o ülkeye gelebilmesi açısından önemli. Nasıl görüyorsunuz siyasi iklimi? Gerçekten eğitime uygun koşullar var Kırgızistan'da. Gönül rahatlığıyla çocuğunuzu gönderebilirsiniz diyebiliyor musunuz?
Önce şunu söylemek istiyorum. Bir kere çok güzel bir ülkeye çocuklarını gönderecekler.
Evet.
Yani Asya'da çölü olmayan ve Avrupa'nın İsviçre'sinden çok daha güzel bir ülkeye gelecekler.
Evet.
Onu söylerim. Dağları, ovaları, yaylaları, akarsuları, çayırları, çimenleri efendim ve çok kıymetli ve çok güzel, sabırlı, sevecen ve hoşgörülü insanlar. Kırgızistan'da bugün 80'den farklı değişik kökenden insan huzur içinde bir arada yaşıyor.
Yaşıyoruz.
Bu tek başına zaten önemli bir göstergedir.
Çok doğru.
Tabii onun yanında Sayın Cumhurbaşkanımız Almazbek Atambayev'in liderliğinde Kırgızistan'da son 6 senede çok büyük işler yapıldı.
Evet.
Ve Kırgızistan bugün Asya'nın o bölgesinde demokrasi adası haline gelmiştir.
Evet.
Kırgız toplumu, Kırgızistan'da yaşayan bütün kardeşlerimiz, sadece Kırgızlar değil, bütün kardeşlerimiz demokrasi kültüründe birleşmiştirler ve demokraside Anlaşmışlardır ve geleceklerinin demokrasiyle beraber olacağına inanmışlardır. Dolayısıyla Kırgızistan'da geçmişte yaşanan talihsiz olayların, yani bir takım kısa yollarla ülkenin kaderini değiştirmeye yönelik hareketlerin artık halk ve millet tabanından destek bulamayacağını da açıkça görmekteyiz. Dolayısıyla Kırgızistan istikrarını sürdürecektir. Kırgızistan gelişmesini devam ettirecektir. Kırgızistan'da bugün hiçbir şeyin mahrumiyeti yaşanmamaktadır. Kırgızistan'a Türkiye'mizden günde en az uçak, en az 3 uçak, bazen 5 uçak kalkmaktadır. Ve Kırgızistan'a gelen olduğu gibi Kırgızistan'dan da kardeşlerimiz Türkiye'ye akın akın gelmektedirler. Biz şunu söylüyoruz, Kırgızistan ve Türkiye esasen fiilen entegre olmuş durumdadır. Kaderlerini de birleştirmiş durumdadır. Yaşamış olduğumuz şu müensif menfur olaydan dolayı da kardeşlerimiz en az bizim kadar üzülmüş ve bu belanın atlatılması için de bizimle beraber her zaman beraber olmuş, gerek dua etmişler, gerekse ellerindeki imkanlarla gayret göstermişlerdir.
Sayın Hocam, Türk dünya her yerden gelen destek önemli ama Türk dünyasından gelen destek daha kıymetli, daha özel, daha beklenen bir destek elbette. Çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Demokrasi kültürü.
Evet.
Coğrafyası fark etmiyor. Orta Asya'da, Orta Doğu'da, Amerika'da, Avrupa'da demokrasi kültürünün hakim olduğu toplumlarda yaşamak istiyoruz elbette ki. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız hocam. Sağ olun.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Bu imkanı bize vermiş olduğunuz için ben tekrardan Kırgızistan'daki kardeşlerimiz ve Manas Üniversitesi camiası adına sizlere teşekkür ederken milletimize geçmiş, başı sağ olsun diyoruz. Hepimize geçmiş olsun diyoruz. Devletimiz ebed müddet var olsun. Biliniz ki bizler 5000 kilometre bir tarafta ata yurdumuzda kaderini Türkiye ile birleştirmiş kardeşlerimiz olarak bu davanın, bu kutlu yürüyüşün bir parçasıyız. Azim ve kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz ve ülkemize kastedenlere, ihanet edenlere orada da asla fırsat ve hiçbir şekilde taviz vermeyeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olunuz. Evet, Sayın hocamız ata yurdumuzdan desteği çok net bir şekilde ifade etti. Başta da ifade ettiğim gibi bu destek elbette çok kıymetli. Süremizin sonuna geldik. Yarın gündemin öne çıkan başlığıyla saat 13'te tekrar karşınızda olacağız. Sizleri de bekliyoruz. O zamana dek hoşça kalın.